Hatay'ın İskenderun ilçesinde park halindeki bir araçta elektrik kontağından yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen araç tanınmayacak hale geldi. Edinilen bilgilere göre İskenderun sahil kordonunda park halinde olan sıfır bir Y H altı yüz doksan dokuz plakalı Gülizar Özay'a ait otomobil elektrik kontağından çıkan yangın sonrası alev aldı. Araçtan duman çıktığını gören çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdiler.
Sahibi nasıl? Evet, evet. Kim?
Aracın motor kısmından yükselen alev sonrası gelen itfaiye ekipleri kısa sürede yangını söndürdüler. Yangın çevredeki vatandaşlara korku dolu anlar yaşattı.
Ya dur zaten abi ya. Olay ayarla.
Araç sahibi Gülizar Özay ise aracının yandığını polisin kendisine telefon ile bildirmesiyle öğrendi.
Yaklaş.